Merhabalar, ben bir Türkçe öğretmeniyim ve çocukların dünyasına hakim olduğumu, onları daha yakından tanıdığımı düşünerek bir çocuk kitabı yazdım. Onunla karşınızdayım. Hayalbaz Bir Çocuğun Romanı benim ilk kitabım. Kitabın konusundan bahsetmek istiyorum. Toprak kitabımın kahramanı. Toprak 12 yaşında, kitap okumayı seven, kendine kitaplardan bir dünya kuran harika bir çocuk. Güzel de bir ailesi var, arkadaşları var. Fakat tabii ki her ailede olduğu gibi bazı sıkıntılar yaşanıyor. Ya da okulda her zaman olabileceği gibi bazı şeyler var. Fakat Toprak'ın her zaman olabileceği şeylerin dışında yaşadığı ayrı bir dünyası var. O da kitapların dünyası. Özellikle kitap içerisinde ele aldığım bazı değerler var. Değerler dediğimiz şeyler çocuklara kazandırmak istediğimiz, onların kişiliği içerisinde görmek istediğimiz şeylerdir. Mesela ben kitapta arkadaşlığın önemli bir duygu olduğunu vermek istedim. Yalan söylemenin kötü bir şey olduğunu ve yalanın olumsuz sonuçları olduğunu göstermek istedim. Aile sevgisini, yani aile içerisinde ne kadar sıkıntı yaşarsak yaşayalım, herkesin başına gelebilecek şeyler olduğunu ve asla umudumuzu kaybetmemeyi anlatmak istedim. Güven ve dürüstlük dediğim gibi benim kitap içerisinde ele aldığım değerlerdi. Çocuklar için önemsediğim çözüm önerileri umutsuzluğa kapılmamak oldu. Yani çocukların ne yaşarlarsa yaşasınlar, karanlığın arkasından bir güneş açacağını, mutlaka güzel günlerin geleceğini inandırmak istedim çocuklara. Emin olmadığımız bir şey için başkasını suçlamamak benim burada yine hedeflediğim, çocukların bilmesini ve hayatlarına katmasını istediğim bir şey bu. Ve onu da kahramanlar aracılığıyla çocuklara ulaştırdığımı düşünüyorum. En önemlisi de hayal kurmaktan vazgeçmeyin dedim çocuklara. Çünkü hayal her şeyin başlangıcıdır. Her şey hayal kurmakla başlar. Biz çocuklarımıza hayal kurmayı ve bu hayallerin peşinden gitmeyi öğretirsek gerçekten güzel bir toplum haline geleceğimize inancım sonsuz. Aile açısından da şöyle güzel bir mesajım var kitap içerisinde. Hatta anne olarak okuyan bir okuyanım da bu şekilde yorumla dönmüştü ve evet çok güzel bir noktayı yakalamışsınız demiştim. Çocuklarımızı hiçbir zaman duygusal anlamda yalnız bırakmamalıyız. Çünkü çocuklar bizim kılavuzluğumuza, bizim rehberliğimize ihtiyacı olan yaştalar. Yani adı üstünde çocuk daha onlar ve onları duygusal anlamda, psikolojik anlamda eğer yalnız bırakırsak, kendi sorunlarımıza işte gömülüp de onları görmezden gelirsek, bu da çocuklar açısından daha büyük sıkıntıya yol açabilir. Buna dikkat etmenin de önemini velilere, ebeveynlere verdiğimi düşünüyorum.
Benim kitabı yazarkenki en büyük hedefim, yani yola çıktığım şey kitap okuma sevgisiydi. Yani kitap okumayı seven çocuklara keyifle okuyacakları serüven dolu bir kitap yazdım. Kitap okumayı sevmeyen çocukları da "Aa, gel bak, kahramanların dünyası diye bir yer var. O kitapların sihirli bir dünyası var. Seni sihirli dünyaya çağırıyorum" diyen bir kitap yazdım. O yüzden benim gerçekten keyif aldığım ve severek bastırdığım bir kitap oldu. Çok memnunum sonucundan. Size de küçük bir bölümünü, başlangıcını okumak istiyorum izninizle. Bu koku da ne? Kitap okurken bir anda etrafımı yoğun, tatlımsı bir koku sarıyor. Şeftali kokusu değil mi bu? Çok severim, çok severim şeftaliyi ama koku içine düşmüş kadar yoğun. Etrafta vıcık vıcık. Ellerimdeki ıslaklığı fark ediyorum. Yapış yapış olmuş. Yatağımda kitap okumuyor muydum? Yatağım nerede? Odamın beyaz duvarları yerine koyu renk yumuşak duvarlar var. İleriye doğru baktığımda bir tüneldeyim. Yukarıdan tıp tıp sular damlıyor. Kahramanımız nerede acaba? <laughs> Tabii ki devamını sizlerin okumasını ve yorumlarınızı keyifle ve merakla bekliyorum. Her türlü yorum benim için çok önemli. Hem öğrencilerden hem velilerden gelen yorumlara çok mutlu oluyorum. Okursanız ve dönüş yaparsanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.